Evet, merhaba oyun severler. Hepiniz PUBG Mobile videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün gene efsane bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim. Video başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Videomuza geçelim. Bugünkü videomuz arkadaşlar, oyuna yeni başlayan arkadaşlar için seri yaptık. Onlar için çok güzel, çok güzel seriler, çok güzel bilgiler veriyoruz arkadaşlar. Bugün gene efsane bir bilgi sizlerle paylaşacağız. Bugünkü bilgimizde arkadaşlar, şimdi ayarlar kısmına giriyorsunuz. Tabii oyuna yeni başladığınız için gelişmiş kontroller, gelişmiş kontrollerden arkadaşlar hızlı koşu hassasiyeti diye bir şey var. Şimdi normalde belki bu size sıfırdır. Şimdi bu sıfır olduğunda arkadaşlar bakın ne kadar hızlı koşarsanız, bakın bot gibi koşuyorsunuz bu arada. Ne kadar hızlı koşarsanız ileri ileri doğru arkadaşlar sürekli olarak, pardon, sürekli olarak bot gibi koşuyorsunuz bakın. Bakın bunu yapmamalısınız çünkü bu sizi yavaşlatır arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken tekrardan kontroller, gelişmiş kontroller. Bu hızlı koşu hassasiyetini arkadaşlar %100 yapmanız lazım. Bakın daha serisiniz arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın koşuyor. Bakın. Benim sizlere tavsiyem, yani oyunu bilmeyen arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar bu ayarları lütfen yapmalısınız. Bugün zaten bu videoda part 3'teyiz. Yanlış değilsem. Bakın aradaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Normalde şöyleyken, pardon. Bakın şimdi ama onu yapamıyorum. Sıfıra düşürdüğüm zaman yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok mantıklı. Hemen hızlı olabiliyorsunuz. Bakın sağa sola hızlı koşabiliyorsunuz. Normal ileri koşabiliyorsunuz. Diğer şekilde bot gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar tekrardan yeni yeni bilgiler vermeye çalışacağım sizler için. 2-3 günde bir video gelecek. Yapabilirsem her gün video atmaya çalışacağım ama bakalım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.